Normalde insan hayatı boyunca nefisle mücadele eder. Bu nefis için Ramazan ayı dışında da oruç tutulur değil mi hocam? Yani oruç tutulur ki Peygamber Efendimizin de kendi sünnetullahı vardır.
Evet, tabii.
Pazartesi, perşembe oruçları, Eyyam-ı Bid oruçları.
Evet, aynen, aynen.
Ama Ramazan'ın orucu farz olan oruçtur.
Evet, aynen. O e, mutlaka e, akıl, baliğ olan, Müslüman olan, işte yolcu olmayan, kadınlarımızdan işte hamile değilse, efendim çocuk emzirmiyorsa, bu şekilde kendine e, bütün Müslüman diyen kardeşlerimize oruç tutmalar farz.
Evet. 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 Evet.
O farz e, mutlaka tutmamız lazım ki istifade edelim.
Evet.
Aksi halde Allah göstermesin, mazeret yokken oruç tutma, bir gün oruç tutmazsa diyor, daha sonra bir yıl oruç tutsa o bir günü karşılığını veremez.
Evet.
Yani çünkü e, hakikaten sevap açısından, rahmet açısından, mağfiret açısından Allah Celle Celaluhu bu Ramazan ayındaki günleri müstesna kılmış. Onun için buna kulak asmak lazım inşallah.
Evet.
Tabi icabet etmek lazım. Tabi e, bildiğiniz bu sene Ramazan biz çok buruk giriyoruz.
Evet hocam.
Filistinli kardeşlerimiz maalesef e, onlar büyük bir cihat içindeler. Rabbim yardımcıları olsun.
Amin.
Mutlaka e, Ramazan-ı Şerif'te hiç hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamamız lazım. Neyi? Gerek iftarımıza, gerek sahurumuza mutlaka o kardeşlerimize dua etmemiz lazım. Bu bir imtihan. Onlar belki şehiden, yani şehit olarak gidiyorlar ve kurtul-, kurtuluyorlar. Biz buna inanıyoruz. Ama asıl şey, problem bizim. Biz ne, ne yapacağız? Biz ne, görevimizi yapabiliyor muyuz?
Evet. Evet. Evet.
Ee, efendim, e, bu durum karşısında ne yapmam gerekir? Ne yapabiliyorum? Ne yaptım? Sorularını cevap bularak yani kendimizi kurtarmanın çaresi derdinde olmamız lazım. O kardeşlerimiz büyük imtihan içindeler ve şehit olarak Rablerine kavuşuyorlar.
Evet.
Ayet-i kerimede وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا. Allah yolunda öldürülenlere sakın ha siz ölüler zannetmeyiniz. Bel ahyâun inde rabbihim yurzakûn. Onlar Rableri katından rızıklandırılıyor buyuruluyor. O açıdan dediğimiz gibi onlar vatan uğrunda, namus uğrunda bu Yahudi zalimin altında şehiden gidiyorlar. Ama bizler kendimizi düşünerek mutlaka kardeşlerimize dualarımıza yer vermemiz lazım.
Evet hocam.
Onları hiçbir zaman dualarımızı eksik etmememiz lazım.
Çok.
Rabbim inşallah bu Ramazan vesilesiyle, Ramazan vesilesiyle onlara inşallah en kısa zamanda bir genişlik, bir rahatlık nasip eder inşallah.
Amin.